Evet arkadaşlar, kaza ayağımızı aldık şu an. Yani buna yarı külvetör diyebiliriz. İşte onu aldık arkadaşlar. Şimdi yavaştan tarlamıza geçelim. Yani çekimi yapacaktım da arkadaşlar. Ee, birkaç abi falan vardı, ondan dolayı e, video kayıt alamadım diyeyim. Hayırlısıyla bakalım, inşallah ekipmanlarımızı tamamlayacağız yakında. Ondan sonra işimize bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz artık hava, tekrar göstereyim. Ne kadar günlük güneşli bir hava. Çok gayet güzel. Yani burası Benliyaver köyü mevki olarak geçiyor. Bizim köyde Benli Kuyu Mahallesi, işte o köy vesaire. Neyse arkadaşlar, ben videoyu keseyim. Tarlada ufak görüntüler çekerim yine sizler için. Yani konuşacak bir şey zaten yok. Şu aralar zaten virüs muhabbetine de iyice sıkıldım. Tarlaya gitmeye yer arıyordum. Valla inşallah güzel bir e, çekim yaparım sizler için de. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi bakalım tarlaya geçelim. Evet arkadaşlar. Şu an işte pancar yerimizi hazırlamaya başladık. Ben bayağı yer denedim de sizlere birazcık kaydedemedim. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar pancar, e, şeker pancarı ekiyoruz. Kırmızı veya tohumluk pancar değil. Şeker pancarı normal tükettiğimiz işte her yerde pancar, şeker üretiliyor, kristalleştiriliyor vesaire. Bunun ekim için işte böyle bir tarlamız var arkadaşlar. Bunun ya, e, kaza yağı çekmemizin veya işte külvetör çekmemizin sebebi arkadaşlar tarlamızın daha işlek olması. Yani mesela nadas yaparken puluğun o aşıkların devrilmesi, aradaki hava kalmasının onun e, elenmesi, yani hizalanması. Şimdi biz pancar ekimini de çekeceğim inşallah sizler için. Ekerken böyle hepsi ekiliyor ama çıkarken böyle bir sağ bir sollu çıkıyor. Hani o gerçekten adamın canını sıkan bir durum. O yüzden hepsinin eşit bir şekilde suyu alması, güzel çıkışı yakalamamızı için böyle bir hem havalandırma hem de e, toprağı seyretmiş oluyoruz. Şöyle göstermek istiyorum, eğer görünürse birazcık arka cam, kusura bakmayın, kedi kalmış. Hatta şöyle şuradan gösterirsem. Evet arkadaşlar, bu da böyle yapıyoruz. Şu an ben e, çekerken size daha hızlı görüntüleri çekeceğim inşallah. Bakalım şimdi.
Şimdi buraları e, yastık başı yapacağız arkadaşlar. O yüzden dolayı yoldan dönüyorum. Vallahi arkadaşlar işte bu sene bakalım koronavirüs nedeniyle de her şey karıştı. Ne güzel bir üniversite sınavına girecektik. O da nasip olmadı. İnşallah bakalım zamanı geldiğinde güzel bir şekilde sınavımıza gireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar toprağımızı eliyoruz. Buradan sanki daha iyi gibi. Yani birazcık zahmetli iş ama e, zoru seviyoruz ne yazık ki. İşte bakalım başladık. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Yani e, abone olmanızı bekliyorum sizden çok rica olarak. Gerçekten yani sizlerle büyüdüğüm için hani ben ne kadar video yüklesem, ne kadar da şey yapsam, yani ne kadar izlenme alsam abone olup bildirimleri açmadığınız sürece, sizin videoları izlemediğiniz sürece benim gelişmem yok demek arkadaşlar. Varsa tanıdığınız, bildiğiniz kişilere veya e, yani desteğiniz için story'de paylaşabilirsiniz. Yani benimle iletişime geçebilirsiniz o konuda. Hiçbir problem yok yani reklam konusunda. Yani şu an arkadaşlar yeni gelişmeye başladığım için e, sizden yani büyük bir destek bekliyorum. O yüzden dolayı e, abone olmayı, e, beğeni yapmayı, işte bildirimlerimizi açmayı unutmayın. E, şu an işte dediğim gibi köyde çok e, aşırı yavaş internet oldu. Çünkü herkes eve sistemine giriyor. E, haliyle internet hızı düşüyor. Yüklemeye kadar upload yok. O yüzden dolayı arkadaşlar ben olabildiğince şehre gittiğim zamanlar veya herhangi bir internet bulduğum zamanlar sizler için güzel videolar yüklemeye çalışacağım. İnşallah. Şimdi arkadaşlar sizden tek ricam bu. Ben size daha güzel videolar çekeceğim. Unutmayın ki. Şimdi hızlandırılmış görüntüsünü izleyeceksiniz arkadaşlar birazdan. Ondan sonra güzel bir keyifli video olacağına güveniyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, artık tarlamızın yastık başlarını yapmaya geldi. Birazcık rüzgar olabilir, kusura bakmayın. Tekrardan özür diliyorum. Yastık başlarını yaptıktan sonra artık tarlamızı bitiriyoruz. Artık son tarlamız, daha önceki videolarını, yani daha önceki tarlaları çektim ama onların videosunu alamadım arkadaşlar. Birazcık işlerim yoğundu. Telefonun hafızasında birazcık sıkıntılar yaşadım. Yani, e, o yüzden dolayı arkadaşlar size son kısmını göstermek için ufak böyle bir işte video çekeyim dedim. Sonunu görün diye. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait, no need to hurry.
Evet arkadaşlar, kazaya çekimini bitirdik. Pancar yerlerimiz şu an hazır. Artık gübreleme çekimini yapacağız. Bu N H T D yetmiş beş D serimiz traktörümüz. Bu masseyferguson iki yüz altmış beş S serisi traktörümüz. Onunla birlikte normalde ben şuradaki tarla vardı. Onu kendim sürdüm. Farklı yamalar dediğimiz bir tarla var mevkinde. Orada onları hallettik. Son olarak bunu hallettik arkadaşlar. yüze yakın bir, e, tarla var ama burası pancar yeri değil arkadaşlar. Burası, e, kabak yeri. E, Hanım Pınar cinsinde bir kabak ekeceğiz inşallah. Bakalım hayırlısıyla. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni videolar gelecek inşallah. E, abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.
This light from nowhere, this blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down there is me.